Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı çok güzel bir oya modeli anlatmak istiyorum. Kibar mı kibar. Modelimiz hem örümcekli haliyle olabilir hem de kalemli olabilir. Ee, örümcekli zorlananlar için kalemle nasıl yapmanız gerektiğinden de bahsedeceğim. Ama öncelikle örümcekli olanı bahsedeceğim. Bu modelimizi e, daha önce ben kalemli olanın boncuklu halini çekmiştim diye hatırlıyorum ama Hira arkadaşımızda gördüm Instagram'da sayfasında. Hem de bana fikir oldu hem de dedim hemen başlayayım ve e, takipçilerim de bu modelden faydalansın istedim. Şimdi modelimiz yazmamız desenli bir yazmada kullanacağım modelimizi. Yazmamızın ana rengi gri rengi hanımlar. İçinde de böyle bordo rengi, mürdüm renginin böyle açık tonu gibi de rengimizi ekleyerek güzel bir model ortaya çıkacağını düşünüyorum. Modelimizi hep beraber başlayacağız. Yazmamız Reyyan'ın üç boyutlu yazması. İpte kullanacak olduğum ipim de hanımlar Leylak marka kurşini rengi gri tonunun en güzel açık, bakın şöyle kurşini yazıyor. Açık renk grilerde harika bir zemin, yani uyum sağlıyor zemine ve rengimiz bu şekilde. Diğer rengimizin maalesef ki ipi için şey numarası içinde yok. Onun numarasını veremeyeceğim. İster kalem ister örümcekli dedik. Tığım yirmi bir numaralı tulup tığım. E, yazmamızın tığlamasına gelecek olursak yazmamızın tığlaması iki zincirli hanımlar. Şöyle bakalım. İki zincirle tığlamamızı yaptık. Tığlamamda kusursuz olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle hiçbir delik olmaz. Benim tığlamalarımda hanımlar önünü de arkasını da böyle çok kolay bir şekilde gösterebilirim. Şimdi hemen modelimizi anlatmaya geçmek istiyorum. İnşallah hep beraber modeli göreceğiz. İnşallah beğenirsiniz. Abone olarak da bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdi öncelikle örümcek kısmıyla modelimizi başlayalım arkadaşlar. Bir tur çevirdim. İpimi bu şekilde sabitledim. Başlayacak olduğum noktadan hemen giriş yapıyorum. Şuradan önce ilk yaptığım yere bir zincir çekeyim ki ilmeğim güzel dursun. Çok büyük olmayacak şekilde örümcekler yapıyoruz. Bakın örümceğimin ebatı şöyle çok büyük değil. Hemen sıradaki tığ battıdan giriş yaptım. Battım, giriş yaptım. Zincir çekmiyorum. Yine bir örümcek yapıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Örümcek yapıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bu şekilde örümcek yaparken hanımlar köşeye geldiğinizde köşede aynı tığ battı içine iki defa e, örümcek yapın. üç dört yerinde köşeniz daha güzel durması için. Örümcekli yerimiz bu şekilde hanımlar. Çok böyle büyük örümcek değil, küçük örümcekler yapalım. Ama ben modeli çok geniş istiyorum derseniz örümceğinizin boyunu büyütebilirsiniz.
Sıradaki yerden giriş yapıyorum. Örümceğimi yaptım. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Böylelikle her tığ battısından işlem yapmış oluyorum. Çok keyifli bir model. E, boncuksuz oya sevenler için de harika bir model olduğunu düşünüyorum. Sizlere de fikir olsun istedim açıkçası. Buradan bu şekilde battım. Bu örümcekli kısmı yeterli gelir diye düşünüyorum. Şimdi burada hanımlar örümcekli kısmını bu şekilde yaptım. Bir de e, kalemle mesela diyelim ki ben örümcekle bunu ayarlayamıyorum, nasıl yaparım diyenler için de hemen buradan ipimi kırmadan kalemli şeklini göstermek istiyorum. Kalemli şeklimizde hemen bu şekilde ilmeği uzattım. Bakın kaleme taktım. Sıradaki tığ battıya giriş yaptım. Bakın ilmeğimi aldım, kapattım. Bir tane daha milüstüsüz buradan battım. Bir zincir çektim. İlmeği kaleme taktım. Bu ki bu sistem örümcekleri ayarlayamayanlar için. Sonra yanındaki ilmeğe giriş yaptım. İlmek aldım, kapattım. Bir tane daha minüstüsüz buraya doldurduktan sonra bir zincir çektim. İlmeğimi bu şekilde kaleme taktım. Sıradakinden giriş yapıyorum. Bu şekilde yaparsanız ilmekleriniz daha ayarlı olur. Ayarlayamayanlar için. Benim için sorun olmuyor hanımlar. Burada sıradaki ilmekten giriş yaptım. Bir ilmeğimi aldım, kapattım. Bir zincir çektim, kaleme taktım. Sıradakinden giriş yapıyorum. İlmeği aldım, bu şekilde kaleme taktım. Bir zincir çektim. Bu şekilde. Ama bu şekilde yaptığınızda arkadan bir taraftan ilmekler çıkarsa buradaki ilmekler bozulma yapar. Onun için ne yapmanız gerekiyor hanımlar? Ya bir kenarı bu şekilde kaleme doldurup hemen ikinci kısmını gitmeniz gerekiyor. Ya da ben komplesini hepsini yapıp ondan sonra arka pla-, e, ikinci kısmını gideceğim derseniz de misinalı şiş kullanmanızı öneririm. Misinalı, e, misinalı şiş kullanırsınız. Buradaki ilmekler misinasına aktığı zaman bozulmaz, sökülmez. E, sizi daha kolay bir şekilde yapmanız gerekir. Kalem ebatı misina şiş de hanımlar yedi numarada kullanabilirsiniz, sekiz numarada kullanabilirsiniz. Her ikisi de oluyor yani. İlla yedi de olur, sekiz de olur yani, böyle söyleyeyim. Çünkü burada ilmekler kalemden çıktığında bozulma yapar hanımlar. Bunun da bilgisini verdikten sonra hemen modelin ikinci kısmına geçmek istiyorum. Buradan da bakın kalemden çıkarttım. Kalemden çıkarttığınız zaman şu an bir anormal duruş olmuyor ama modeli ilerlettikçe hanımlar buradaki ilmekler gevşeme yapıyor. Bu yüzden de kesinlikle bir misina şişiniz olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ben modeli kamera arkasında ilerletip sizlere bitir, e, ilerlemiş ve ütülenmiş halini göstereceğim. İpimi bu şekilde tığıma sabitledim hanımlar ve geldim şuradan iki tane örümceğimi çekiyorum bakın. Bir, Öne düşen iki ilmeğin ucu bu şekilde çektim. Buradan bir tane milüstüsüzle buraya batıyorum. Bakın araya. bir milüstüsüz battım. iki, üç, dört. dört tane milüstüsüz bu şekilde battıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı buradan tekrar diğer tarafına da dört tane doldurmamız gerekiyor. Bu batmış olduk, bir sayıyorum. iki, üç ve dört. dört tane dolguyu yaptıktan sonra yine sıradan hiç zincir çekmiyoruz aralarda. Bakın bir, iki, aldım örümceğimi. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Çok sık yaptıysanız ki şayet buradaki örümceğiniz çok sık olduysa bu dolguyu üçe düşürebilirsiniz. iki, üç, dört. bir, iki tane milüstü alıyorum. Burada şey, örümcek çekiyorum, pardon milüstü dedim. dört tane dolgumuzu yapıyoruz. dört zincir çekiyoruz. Buradan bunu buraya batıyorum. bir oldu. dört dolgu bir tarafına, dört dolgu bir tarafına yaparak modelimizi ilerletiyoruz. bir, iki. Üst kısmı bu şekilde hanımlar. Çok pratik bir oya ve çok da güzel bir oya olduğunu düşünüyorum. iki, dört. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Buradan bir, iki, üç, dört. Yine sıradan bu şekilde ilmeklerimizi alıyoruz. iki iki topluyoruz hanımlar. iki, üç, dört. iki, üç, dört zincir çektim ve buradan buraya yine dört tane dolgu yapıyorum. İki tarafta da dörder dolgu yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde. Modeli bitirdikten sonra hanımlar ütüsünü yaparken de el ütüsü yapmamız gerekiyor. Buradaki kalemle yapmış olduğum yerin de üst kısmı aynı sistem zaten. Sadece altında farklılık yapabilirsiniz. Yani örümcekte zorlanırsanız. Şu an görüntüyü gördüğünüz gibi güzel durmuyor. Ne yapıyoruz öncelikle oyamızı bitirdikten sonra el ütüsü yapıyoruz. Şöyle hanımlar. Bütün oyalarda olduğu gibi, birçok oyada olduğu gibi el ütüsü yapmamız kesinlikle şart diyebilirim. El ütüsü yaptık. Diyelim ön yüzünden arka yüzünden güzel bir şekilde. Ütüsü çok kolay zaten. Baskın bir ütü vurabiliriz. Şimdi hemen ben bunu kamera arkasında ilerletip ütülenmiş halini sizlere göstermek istiyorum. Hanımlar ben şöyle gördüğünüz gibi modelimi ilerlettim ve ütüledim. Ütülü halinde sizlere göstermek istedim. Modelimiz bu şekilde. Çok kibar bir model hanımlar. İnanın iğne oyası tadında diyebilirim. Ütüsü çok kolay, kalıp gibi de duran bir model. Şöyle önü arkası da harika bir şekilde duruyor.
Kesinlikle denemelisiniz. Ee, böyle çıtı pıtı kibar oyalar sevenler için de çok güzel bir oya olduğunu düşünüyorum. Hem sıralı oluşu, hem kolay oluşu, hem de kibar duruşu birçok kesimin hoşuna gideceğini düşünüyorum. Modelimin yakın çekimlerini Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok çok mutlu olurum. Bir başka modelimle buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.